Kendine Yap kanalından herkese merhaba. Bir bahçemiz var. Bahçemiz için bir traktör aldık. New Holland marka T480. Bunu sizinle de paylaşmak istedik. Size de tanıtmak istedim. T480 yani 48 beygir dizel bir motor. Bahçe tipi bir motor. Şöyle bir gösterelim. Genel şekil olarak yani güzel bir duruşu var. Güzel bir motor. Üstte tepe lambası var. Arkada çeki demiri var. Şöyle gösterelim. Tamamıyla bir çekelim motorumuzu. 48 beygir dedik. Arkada tek hidrolik çıkışı var. Tek hidrolik çıkışlı. Normal çeki demirli, indirip kaldıran. Şimdi çalıştıracağım, motorun sesini de durduracağım. Bir de öndeki kaportayı da açalım. Şöyle bir kaportayı açalım. Bakalım motor nasıl. Önde bir motoru var şu şekil. Şöyle bir kaputu var. Kaputunu açtığım zaman motorumuzu buraya koymuşlar. Güzel düşünmüşler, güzel koymuşlar. New Holland marka. 480 modeli. Şimdi bir de çalıştıralım, bir de sesini duyalım. Sonra arka hidrolikleri bir indirelim, kaldıralım. Bu şekil. Şöyle ilk olarak basayım. Şöyle bir. Yani çalışması çok güzel. Onu söylemek istiyorum. Yani çok rahat bir şekilde çalışıyor. Şöyle üstte bir benzinliği var. Üste koymuşlar anahtarlı. Bu da çok güzel. Kilitli olması ayrı bir güzel. Sonracıma 3 vites bu. Bir de takviyeleri var. İleri geri diye. Şöyle 3 vites. 1, 2, 3 olarak diyor. Sol tarafta da takviyesi var. Sol tarafta. Arkada hidrolikler var. Şimdi hidrolikleri indirip kaldıracağım. Şöyle bakalım. Bir dakika. Dur. Şurada bir vanası var. Vanasını gevşeteceğim. Arkada hidrolikler var. Onları indirip kaldırıyorum. Şimdi iki halinde şu şekil. Şununla da ayar çekiyoruz. Ayar veriyoruz. Tekrar şöyle yukarı kaldırmak. Hidroliklerimizi indiriyorum şu şekil. İndirip kaldırmalı. Buraya bir kültivatör veya daha başka bir şeyler bağlayıp tarlanıza sürebilirsiniz. Şöyle. Tekrar kaldırmak istediğinizde istediğiniz derecede kaldırabiliyorsunuz. Şu şekil.
Şu şekilde tekrar kaldırıyorsunuz. İşiniz bittiği zaman böyle kalıyor. Devam ediyorsunuz. Aracıma dörtlülerimiz her türlü şeyi çalışıyor. Şuraya bir korna koymuşlar. Ön tarafa doğru gelelim, gösterelim. Ön taraf. Şurada bir dörtlü düğmemiz var. Dörtlüler için. Şöyle bir düğmemiz var. Dörtleri yakmaya yarıyor. Şöyle bir kornamız var. Kibar bir korna koymuşlar. Şurada bir takviyemiz var. İleri geri olarak takviyemiz var. Yani bir ileri 2, 1 ve 2 numara olarak takviye. Bakalım başka neye, motorumuz hakkında başka neye gösterebilirim? Şu anlık bunlar göstereceklerim. Şu da kuyruk mili için, kuyruk milini döndüren, bunu aşağı aldığım zaman kuyruk milim dönmeye başlıyor. Tekrar basıp yukarı aldığım zaman kuyruk milimi durduruyor. Tekrar durmaya başlıyor. Kuyruk milim için bir indirip kaldıran, çalıştıran bir aparatım var. Gösterge güzel. 30 kilometreye kadar gösteriyor gösterge. Şöyle hız olarak. Benzin göstergesi, sıcaklık göstergesi ve kilometre var. Dörtlerim için düğmemiz var. Onu da söyledik. Motorun çalışması güzel. New Holland. Çok güzel, gırgır çalışan bir motor. El frenimiz var. Güzel düşünmüşler. Hidrolik aşağı kaldıran ve yukarı kaldıran düğmesini. Modelimiz New Holland T480 dedim. New Holland T480 48 beygir bir motor. Bu motor hakkında tekrar sorularınız, yorumlarınız olursa mutlaka dönmeyi unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.